Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Pınar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle kendi yazdığım hikayeler ve bu hikayeler hakkında fikirlerimi paylaşıyorum. Yeni hikayemle, yani dördüncü hikayemle karşınızdayım. Hikayenin adı Haberin Yok, Ölüyorsun. Bu hikayeyi yazma nedenimi hikayemi anlattıktan sonra sizlerle paylaşacağım. E, dilerseniz hikayeme geçelim. Bir kasabada üç arkadaş manzarayı seyretmek için kasabada bulunan tepeye çıkmışlar. Bir ağacın gölgesine oturmuşlar. Tepeden uzaktaki insanları, onların koşuşturmalarını, akan nehiri, yine ot yiyen hayvanları, rüzgarla birlikte sallanan ağaçları seyrediyorlarmış. Tepenin yakınlarında kıvrım kıvrım uzayıp giden bir demir yolu varmış. Bir anda tepedeki ağaçlıkların arasından birisi belirmiş ve demir yoluna doğru yürümüş. Demir yolunun raylarının üzerinde kendince eğleniyormuş, ee, orada vakit geçiriyormuş. Tepedeki üç arkadaş bir süre bu kişiyi izlemişler. Başlarını sağa doğru çevirdiklerinde uzaktan gelen treni görmüşler. Kendi aralarında zaten treni görecektir, zaten trenin sesini duyacaktır ya da o trenin titreşimlerinden hissedecektir bir tren geldiğini diye konuşmuşlar. Tren gittikçe yaklaşıyormuş fakat rayda oynayan kişinin e, treni gördüğüne dair herhangi bir belirti yokmuş. Hala aynı şekilde hoplamaya zıplamaya devam ediyormuş. Trenin yaklaştığını gören üç arkadaş yavaş yavaş ayaklanmışlar ve tren raylarında oynayan, vakit geçiren kişiyi uyarmaya çalışmışlar. Önce bağırmışlar, sonra el hareketleriyle, kol hareketleriyle uyarmaya çalışmışlar. Rayların üzerinde oynayan kişi üç arkadaşı görmüş fakat aldırmamış. Tren yaklaştıkça üç arkadaş tepeden daha fazla çırpınmaya, daha katı hareketlerle onu uyarmaya çalışıyor. Ee, ve aradaki mesafe fazla olduğu için gittiklerinde yetişemeyecekler. Ee, bundan kaynaklı oradan sesini duyurmaya çalışıyorlar ve demiryolu üzerindeki kişi uyarmaya çalışıyorlar. Fakat demiryolu üzerindeki kişi yine önemsemiyor. Onların bu katı hareketlerine gülmeye başlıyor. Hatta kendince acaba bunlar aklını mı kaybetmiş, kasabanın delileri mi diye düşünüyor. Fakat maalesef sonunda beklenen gerçekleşiyor ve tren yolu üzerindeki kişiye tren çarpıyor. Ve oracıkta can veriyor. Hikayenin yorum kısmına gelecek olursak, hayatta her şey bizim gördüklerimizden ibaret değil. Bizlerden daha bilgili, daha donanımlı olsun olmasın, çevremizde muhakkak bizim göremediğimiz şeyleri gören, bizim fark etmediğimiz şeyleri fark eden ve bizi bekleyen gelecekle ilgili daha berrak fikirler üretebilen insanlar vardır. Bazen yalnızca bizim gördüğümüz şeyin doğru olduğunu, sadece bizim yaptığımız, icra ettiğimiz işin e, olması gereken iş olduğunu düşünürüz.
Ve dışarıdan bizi uyarmaya çalışan insanlara pek kulak asmayız. Birine bir şey anlatırken alçak sesle konuşmak ya da yüksek sesle konuşmak aslında pek bir şey ifade etmiyor. O kişi duymamaya odaklanmışsa ne kadar bağırırsanız bağırın, ne kadar bağırırsak bağıralım o kişi bizi duymayacaktır. Dışarıdaki herkese ve her şeye kulaklarını kapatmış kişi, e, bu arada bu herkes olabilir. Ben böyle bir hikaye anlatıyorum diye muhakkak benim de dışarıdaki insanları dinlemeyip de kendi yoluma gittiğim ve hata yaptığımı düşündüğüm zamanlar oldu. E, hikaye devam edecek olursam hikayenin yorumuna. E, dışarıdaki herkese kulaklarını kapatmış olan bu kişi e, kendisini uyarmaya çalışan e, diğer insanları e, onu anlamamakla ya da e, aslında pek sağlıklı fikirler vermediğini düşünmekle suçlayabilirler. Burada anlatmak istediğim tabii ki herkesin her fikrini dikkate alın ve hayatınızı buna göre dizayn edin demek değil. E, sadece içinde bulunduğumuz durumlara, olaylara e, bir soru işaretiyle biraz daha eleştirel bakabilmemiz adına böyle bir hikayeyi sizlerle paylaşma kararı aldım. Biraz daha eleştirel bakmakla sıfır hata mı olacak? Tabii ki hayır. E, mutlaka yine hayatta hata yapmaya devam edeceğiz. Bilerek ya da bilmeyerek, fark ederek ya da fark etmeyerek yanlış bir yola girme ihtimalimiz olduğunda ya da girdiğimizde doğru yolu bildiğine güvendiğimiz kişilerin rehberliğinde o yanlış yola girmeyebiliriz ya da girdiğimiz yanlış yoldan daha kolay bir şekilde çıkabiliriz. Ve maalesef bazı yollara girdiğimizde o yolların geri dönüşü yok. Ben bu hikayeyi sağlık durumu kötü olan, buna rağmen direktifleri dinlemeyen ve durumu gittikçe de kötüye giden bir yakınımdan esinlenerek yazdım. Ve maalesef onun içinde hikayedeki raylarda oynayan kişi gibi durum hayati bir durum. Hikayede raydaki kişiyle tepedeki kişilerin arasındaki mesafenin uzak olması e, ve oradaki kişilerin gelip raydaki kişiyi kolundan çekip çıkaramaması, oradan kurtaramaması e, aslında bizim de insanlara belli bir noktaya kadar yardımcı olabileceğimizi ifade ediyor. Kendisi görmediğinde, duymadığında biz ne kadar kendimizi parçalarsak parçalayalım, o tepedeki üç arkadaş gibi ellerimizle, kollarımızla yanlış yönde olduğunu söylemeye çalışsak da o kişi duymadığı sürece maalesef pek bir anlamı olmuyor. Ve bazen kendini geri dönmeyecek yollara sürüklüyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım hikayeyi sevmişsinizdir. Bu konu hakkında fikirlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Yine sizin de bu şekilde hikaye şeklinde görmek istediğiniz, yaşadığınız bir olay varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.